BİM dokuz Nisan iki bin yirmi bir kataloğu çıktı arkadaşlar. İndirim vaktindesiniz. Hoş geldiniz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hepsi gerçek. Gelecek ürünlerden oluşan kataloğumuzda ilk sırada Bonera'dan döküm kek kalıbı çeşitleri olacak kırk dokuz doksan. Yuvarlak elek süzgeçler gelecek altı doksan beş. Casilda Home'dan bardaklı başucu sürahileri var. Farklı desenleri de var on dört doksan. Chefs'ten ikili tava seti var. Biri yirmi, diğeri yirmi altı santim. İkili fiyat kırk dokuz doksan. on iki litrelik erzak kabı çeşitleri de dokuz Nisan'da BİM marketlerde olacak on sekiz doksan. Yine Chefs'ten karnıyarık tenceresi var. Cam kapaklı bir ürün. yirmi iki santim çapında kırk altı doksan. Lav markasından üçlü kahve yanı su bardak takımı olacak altı doksan beş. Üçlü saklama kabı seti de olacak on bir doksan. Yine Casilda Home'dan melamin kek fanusu ve spatula seti var. Farklı modelleri olacak otuz dört doksan. İkili desenli yuvarlak saklama kabı seti var on dört doksan. Melamin kaşıklık da Casilda Home'dan geliyor yedi doksan beş. Melamin çay tabakları olacak. Farklı desenleri de var iki doksan beş. Nature Love'dan fırçalı yüz temizleme seti olacak. Birçok farklı rengi var otuz dört doksan. Kumtel'den bin beş yüz watt gücünde elektrikli tekli ocak gelecek. Termostat kontrolü var. iki yıl garantisi var. doksan dokuz doksan. Oval örgü sepetler olacak on üç doksan. Schwarz'tan kahve, süt ve ayran köpürtücüler olacak yirmi dokuz doksan. Medium large, X large bedenlerde Viskon uzun etekler geliyor kırk dokuz doksan. Başörtüsü çeşitleri de gelecek yüz yetmiş santime doksan santim on dört doksan. Dijitsu'dan kırk üç inç Full H D uydu alıcılı televizyon var. yüz dokuz ekran bir ürün, iki yıl garantisi var. bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Fakirden dik durabilen süpürge bekleyenler vardı. dokuz Nisan'da geliyor. bir litre toz kapasitesi var. Fiyatı iki yüz on dokuz lira. Arkadaşlar bu arada indirim vaktinde sizler için gerçek resmi katalogları en erken şekilde sunuyorum. Beğeni atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kumtel'den de cam ankastre set gelecek. Ücretsiz kurulumlu bir ürün bin dört yüz doksan dokuz lira. Telefon tutucu çeşitleri var birçok renkte bir doksan beş. Desenli şöni seccadeler olacak on dokuz doksan. Ravza desenli seccadeler de geliyor otuz dokuz doksan. Gül kokulu tesbih çeşitleri de dokuz Nisan'da BİM'de her biri iki doksan beş.
Otomatik kahve baharat öğütücüler olacak elli gram kapasiteli, markası Schwartz, fiyatı yüz dokuz lira. Sessiz kablosuz mouse yirmi dokuz doksan. Dexim'den powerbank gelecek on binlik kırk dokuz doksan. Çocuk yatak altı düzenleyiciler var altmış santime yirmi dokuz santim on yedi doksan. Yaka mikrofonları da BİM'de olacak iki yıl garantisiyle yirmi dokuz doksan. Çocuklar için ahşap masa sandalye seti geliyor. Fiyatı yüz otuz dokuz lira. Figürlü bebek yastıkları olacak on iki doksan. Çift yönlü bebek arabaları da dokuz Nisan'da gelecek arkadaşlar. Fiyatı da üç yüz doksan dokuz lira. Çift yönlü kanguru gelecek on iki kilo taşıma kapasiteli üç farklı kullanım özelliği var kırk dokuz doksan. Reflü yatakları da olacak yıkanabilir dış kılıfıyla kırk dokuz doksan. Pratik mama sandalyeleri Pilsan'dan geliyor kırk kilograma kadar taşıyor altmış dokuz doksan. Organik pamuk lastikli bebek çarşafları da on yedi doksan. Bebek nevresim takımı da gelecek. Nevresim çarşaf iki de yastık kılıfından oluşuyor elli dokuz doksan. Velsoft bebek battaniyeler yirmi iki doksan. Yine Pilsan'dan sallanan at yetmiş dokuz doksan. Pilsan'dan ilk arabam da gelecek kırk dokuz doksan. on üç litre su kovaları var on üç doksan. elli litrelik küvet ve file seti var otuz dokuz doksan. bir buçuk litre kulplu maşrapalar dört elli. Pilsan'dan sevimli hayvanım gelecek kafesiyle birlikte otuz beş doksan. İkili cam biberon olacak V-Baby'den on yedi doksan. Bebek güvenlik ürünleri de her biri dört elli. İkili emzik takımları gelecek sıfır on sekiz ay yedi doksan beş. Silikon mama önlükleri renk renk on dört doksan. Üçlü bebek amigurumi seti olacak yirmi dokuz doksan. Desenli cırtlı bebek ayakkabıları var yirmi bir yirmi dört numara aralığında on altı doksan. İkili beyaz body'ler gelecek yine bebekler için on sekiz aya kadar on dört doksan. Bebek pijama takımları da var dokuz yirmi dört ay arası yirmi iki doksan. İkili bebek altları on dokuz doksan. Üçlü bebek çorapları olacak beş doksan beş. Patikli bebek pijama takımları on altı doksan. Bebek kundak havluları var on dokuz doksan. Bebek alt açma seti on dokuz doksan. Baskılı bebek yelekler geliyor bir üç yaş arası on doksan. Mevlid takımı olacak kız ve erkek bebekler için kırk dokuz doksan. Triko bebek battaniyeler on dokuz doksan. Oyuncaklı Wellsoft bebek battaniyeler de gelecek otuz iki doksan. Organik bebek müslin bezi var seksen santime doksan santim, fiyatı da on dokuz doksan.
Organik külotlu çoraplar altı otuz altı ay arası sekiz doksan beş. Dörtlü organik ağız mendilleri on doksan. Anne yanı bebek yatağı bekleyenler de bu hafta kavuşuyor elli dokuz doksan. Beşli organik hastane çıkışları yirmi dokuz doksan. Yine organik çıt çıtlı bebek tulumları var. altı aydan on sekiz aya kadar yirmi dokuz doksan. Organik bebek tulumları da gelecek. Mavili, pembeli yirmi dokuz doksan. İkili organik bebek badileri olacak. üç on iki ay arası on dokuz doksan. Jile, body ve külotlu çoraptan oluşan bebek seti var yirmi dokuz doksan. İkili organik bebek takımları yirmi dokuz doksan. Farklı renkleriyle top çıngıraklar altı doksan beş. Karma koli oyuncaklar gelecek. Mutfak setleri, beşikler, ütüler on dört doksan. Sırt çantalı hamur seti gelecek Art Craft markasından yirmi dokuz doksan. İlk okuma kitaplarım serisi de var. Hastanede itfaiyeci, Elif alışverişe gidiyor gibi dört doksan beş. üç boyutlu oyuncak karton ev gelecek. Farklı modelleri var on dört doksan. İlk kitaplarım var. Bunlar bebekler için. Hayvanlar alemi, sayılar, çiftlik üç elli. Bebek ksilofon gelecek on dört doksan. Koordinasyon oyunları Woody markasından yirmi dokuz doksan. Yapboz tren olacak ahşap bir ürün Woody markasından otuz yedi doksan. Altını ıslatan bebek çeşitleri var. İki farklı modelde otuz altı doksan. Arkadaşlar hep birlikte dokuz Nisan'da BİM marketlere gelecek ürünleri inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.